Zikrul beyani bi enne Ömer ibn el-Hattab radıyallahu anh, Ömer bin Hattab'ın Allah kendisinden razı olsun, kâne ahabben nâsi, İnsanların en sevimlisi olduğunu ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ba'de Ebu Bekir'in, Ebu Bekir'den sonra radıyallahu anh, Allah ondan da razı olsun. 3233 nolu hadis. Akhbarana Şebab ibn Salih'in bivasıtın, bize Şebab bin Salih Vasıt'ta anlattı diyor İbn-i Hibban. İlk anlattı diyen kitabın yazarıdır. Sonra ondan duyan Haddesena Vehb ibn Bakiyye'te, bize Vehb bin Bakiyye anlattı diyor. O da diyor ki akhbarana Halidun, bize Halid haber verdi. O da diyor ki an Halid'in, o da Halid'den, an Ebi Osman en-Nehdi'yi, o da Ebu Osman en-Nehdi'den. Diyor ki Ebu Osman en-Nehdi, Haddeseni Amr ibn al-As, bana Amr bin al-As anlattı. Enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ba'athehu, kendisini yolladığını, gönderdiğini, ala ceyşi zati selasil, selasil ordusu üzerine. Kale diyor ki, feeteytuhu, ona geldim. Fekultu, dedim ki, eyyun nasi ahabbu ileyke. Bu başarıdan sonra mı geliyor?
Şeyden, ondan sonra geliyor, seviniyor.
Savaştan sonra geliyor. He. Yani sevinçli haldeyken soruyor bunu. Peki bu ordunun başında mı gitmiş oraya?
Ordunun tabi sahabeler şeyden, ondan önceki sahabeler veremedi, emir olmuştur.
Komutan olmuş durumda.
Komutan olmuş.
Evet. Yani orduyu yönetmiş ve başarı sağlamış ve Resulullah'ın yanına dönmüş. Tam böyle hoş bir ortamda Resulullah'tan iltifat almak için bir şeyler soruyor gibidir. Ona demiş ki eyyün nâsi ehabbu ileyke, sana insanların en sevimlisi hangisi geliyor? Belki umdu ki kırmaz da bir şekilde <clears throat> o da doğrudan kâle demiş ki Aişetu. İnsanların bana en sevimlisi Ayşe'dir. Bu cevaptan kaçındığını gösteriyor. Kultu, dedim ki miner ricali, ya ben erkeklerden demek istiyorum. Bir başka hadisin başka tarikinde ya ben öyle sormak istemedim diyor. Yani kadın erkek anlamında o sevgiden bahsetmiyorum. Ben bu arkadaş yani erkekler arasında diye istediği yere çekmeye çalışıyor. Öyle deyince bu kez Resulullah benzer bir cevabı yine Ayşe üzerinden vermiş radıyallahu anha. Demiş ki Ebuha, onun babası. Yani eğer erkeklerden kimi sordu, sevdiğimi soruyorsan bu kez Ayşe'nin babasını seviyorum.
Kultu dedim ki thumme men, ondan sonra kim? Kâle dedi ki thumme Umar ibnül Hattabi. Sonra Ömer bin Hattab. Bildiğim kadarıyla birkaç kişi daha soruyor. Sonrası bakıyor ki bize sıra gelmeyecek, vazgeçtim diyor artık sormaktan. Bu rivayet Buhari'de varmış.
Buhari'deki numarası kaç hocam?
Hocam
Buhari'deki numarası bu rivayetin 4100.
Tirmizi kitabında sahih olmayanlar da koyuyor mu hocam? Kendine
Evet, koyuyor. Sünenlerde, sünenler yani sünenlerin mantığı sahih hadis koymak değildir.
ama bir de yazıyor değil mi? Sahih olmadığını yazıyor.
Sıhhatine bak.
Sünen yazarı adeta bir ilmihal yazarı gibi açtığı konu başlığı altına bulabildiği en iyi hadisi koymaya azmetmiştir. Maksadı okuyucuya Resulullah ile alakalı bu konuda bilgi kırıntısı bile sunabilmek. Yani bu sahih olur varsa sahih hadis koyar. Eğer yoksa hasen hadis koyar. Eğer yoksa zayıf hadisin böyle yani bir fikir olsun diye koyar. Demin Tirmizi'nin koyduğu gibi. Dolayısıyla sünenlerde bolca hasen hadis ve bir miktar zayıf, hatta uydurma hadisler mevcuttur. Kütüb-ü Sitte'nin de 6 kitabın 4'ü sünendir.
Hocam bu
Dolayısıyla Kütüb-ü Sitte'nin içerisinde sadece hadis, sahih hadis barındırmak üzere oluşturulmuş eser Buhari'nin ve Müslim'in eseridir.
başka.
Bunlar da yine kendi çabalarıyla bunu neticelendirmişlerdir. İçtihadi yani. Bu içtihatları içerisinde onların hasen sahih diye düşündükleri ama aslında hasen olan yahut belki zayıf olan durumlarda olabilir. Ama kitap formatı olarak onlar kitaplarına sahih hadis dışında almamak üzere böyle bir kitap formatı oluşturdular. Diğerleri sünen yazdılar. Her iki kitabın maksadı başka, hedefi başka. Ha diyeceksiniz ki bir konu başlığı yazdı altına bize zayıf hadis vermesinin mantığı ne? Onlar diyorlar ki bir konu düşünün. Bu konu eğer bizim sahih hadis dahi bulamadığımız düzeyde bir konuysa bu neredeyse mübahlar konusundadır. Yani öylesinde yapsan, böylesinde yapsan. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin bizi yönlendirmediği kitabında, Resulünde bir örnekliğini sahih hadiste görmediğim bu mübah bir konudur. Öyle de yapsan, böyle de yapsan olacak bir konudur. Yani sen öylesini de yapacaksın, böylesini de, ama her iki durum da benim için hiç fark etmiyor zaten dediğim bir konuysa Resulullah'a ait bir bilgi kırıntısı bile olsa ben o türlüsünü yapayım. Yani bir ihtimal iyi bir nedenim olsun fazladan diye. O zaman bu bilgiyi size sunuyor. Dilerseniz değerlendirirsiniz. Yani mesela örnekleyelim. Diyelim ki tuvalete gireceksin. Sağ ayakla girmek, sol ayakla girmek. Benim için hiç fark etmiyor. Öyle aklıma da gelmemişti zaten. Giriyorum öylesine diyor iseniz ve bu konudaki hadisi de varsayın ki zayıf bir hadis. Şu anda bilmiyorum sahih midir, zayıf mıdır? Yani bildiğim için değil, örnek vermek için söyledim. Ama Resulullah'tan böyle bir bilgi kırıntısı varsa sağ ayağın tercih edilmesine dair Zayıf hadis mesela. İyi o zaman tamam sağla gireyim. Benim için hiç fark etmiyordu zaten solla mı sağla. Dediğiniz yerde işinize yarayabilir. Yani dolayısıyla sünenlerde konu bu düzeye kadar gelmiş ise orada zayıf hadisler artı bir neden sağlayabilir. Çünkü en zayıf hadisin bile olasılık olarak Resulullah'a ait olma ihtimali çok düşük de olsa hala vardır. Tam tersi de bunun geçerli. En sahih hadisinde olasılık olarak Resulullah'a ait olmama ihtimali hala vardır. Bu hadis teorisinin temelidir. İbn-i Salah der ki bizim en sahih dediğimiz hadis dahi içtihadımızın bir ürünüdür. Olur ki zayıf olabilir, Resulullah'a ait olmayabilir. Bizim zayıf dediğimiz hadiste, uydurma dediğimiz hadiste ravisi uydurucu olduğu içindir. Uydurma bir adamdan geldiği içindir. Ama her uyduran adam her zaman yalan söylememiş olabilir. O rivayetinde sahici olmuş olabilir. Biz bilemeyiz ama belli bir filtreleme yapmak durumunda olduğumuz için her makası dokundurduğumuzda yani bir yaralı kötü türden arada bazı iyilerde ait olanlar da gitmiş olabilir. Çünkü burada seçici yaklaşım illaki filtrelemeyi gerektiriyor. Ravileri, rivayet başarılarını vesaire. Bu aralarda belli hadisleri kaybetmiş olabilirsiniz. Sahih olduğu halde tersi de geçerli. Belli hadisleri de içeri almış olabilirsiniz. Zayıf olduğu halde.
Hocam Buhari ve Müslim'den başka bir de
Sahih hadis yazarı İbn-i Huzeyme'nin sahihi var.
evet.
3. sırada. Bu İbn-i Hibban'ın hocasıdır İbn-i Huzeyme. 4. sırada da İbn-i Hibban'ın sahihi. Şu okuduğumuz sahih var.
Başka var mıdır hocam?
Başka Hakim Müstedrek'i sayılabilir. Müstedrek olarak Buhari Müslim üzerine yazdığı. Doğrudan sahih hadisleri toplamak üzere bundan sonra kimler gelir bilmiyorum sırada. Fakat İbn-i Huzeyme'yi biz 3. sırada saydık ama İbn-i Huzeyme'nin eseri tam değildir. Bir de düzeni tertibi İbn-i Hibban kadar, öğrencisi kadar olgunlaşmamıştır. Dolayısıyla da Ahmet Muhammed Şakir 3. sıranın aslında İbn-i Hibban'ın hakkı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla yani Buhari, Müslim ve İbn-i Hibban düşünebilirsiniz. Buyurun efendim.
Hocam bu hadislerin filtrelenmesinde rivayet edenlerin güvenilirliğinin dışında başka bir yöntem var mı? Yani kriter var mı?
Şimdi başka kriter, bütün kriterlerin üstünde biliyorsunuz Kur'an'ı da içine alan bir kriter var. O da akletme. Yani insan akletmesiyle, değerlendirmesiyle çelişen durumda biliyorsunuz insan daha baştan bunu refüze ediyor. Bunu akletme zorunluluğunu Cenab-ı Hak kitabını da aynı kapsamına koymuş ki insan akletsin. Dolayısıyla elbette başka değerlendirmeler var. Onlar aşıldıktan sonra, yani onlar açısından bir sorunuz yoksa Resulullah'a aidiyeti konusunda bir de her Değerlendirme aracı her yerde işe yaramayabilir. Mesela akletmeyle ilgili amel konusundaki hadislerin çoğusu amelle ilgilidir. Amel konusunda akletmeye bağlı parametreler çok sonuç vermeyebilir. Diyelim ki akşam namazı 3 rekat. Yani bize 7 diye gelseydi de olmaz kardeşim, 7 olmaz burada. Burada 3 olması gerekirdi diyeceğimiz elimizde bir parametremiz yok. Sabah 2. Belki bize bıraksalardı sabah kalkmışken bu kadar şey etmişken yani 4 kılınsa daha iyiydi gibi. Burada her şeyde de akletmenin bir yoklama aracı bulunmayabilir. Hele ameli konularda çoğunlukla böyledir. Bir de hadisler ağırlıklı olarak zaten ameli konuları bize yansıtır. İtikadi konuları içeren hadisler varsa da bunlar zaten ayetleri ya konu ediniyordur, ya ayetleri paylaşıyordur veya zaten aslı ayetlerde aynen var olan şeylerdir. Dolayısıyla itikat alimleri ayetlerde yeri olmayan akidevi konuların, inanç konularının sadece hadis ile geliyorsa ihtiyatla yaklaşmışlardır. Çünkü hadisin geldiği süreçte katiyet yoktur, zann-ı galip esastır. Böyle bir süreçten de itikat devşirilemez. Yani buradan da itikat çıkarmak güç olur. Çoğunlukla ameli konular, ameli planda konular. Bu da sadece anlatılan, yani anlatılarak gelen, sözlü iletimle, aktarımla gelen boyutudur bu gördüğümüz. Amelin bir de biliyorsunuz iletildiği ikinci bir araç var. O da sahadaki eylemsel planı. Yani sadece sözlü aktarmadılar ameli birbirlerine. Resulullah böyle yapardı, şöyle yapardı. Aynı zamanda bu sahada da bayrak yarışı gibi eldeydi yani. Ve üstelik bizim bu pratik ibadetlerimiz öyle periyodu düşük ibadetler değildir. Ki hani unutulsun bir sonrakine akıldan çıksın, mesela bayram namazı gibi. Ki o da yıllık bir periyottadır. Çoğu İslam'daki ibadetlerin periyot aralıkları kısadır, frekansı yüksektir yani namaz gibi mesela. Dolayısıyla hiç sözel aktarımı olmasaydı bile böyle isnatla gelen sahadaki bu uygulamalı pratik aktarımı bile son derece güçlü ve bizi bağlayacak düzeydedir. Yani Resulullah'ın günde 5 vakit kıldığı namaz bütün ümmet içerisinde fethedilen coğrafyalara uzanıncaya dek dalga dalga her gittiği yerde mescidini inşa ederek ve aynen kaldığı yerde devam ederek ibadetlerin mesela namaz uygulamasında ve diğer uygulamalarda olduğu gibi bunun bir de sahada aktarıldığı bayrak yarışı gibi elden ele devam ettiği, kuşaktan kuşağa biri diğerini izlemek üzere. Çünkü her kuşak neredeyse birkaç kuşakla müşterek hayat yaşar. Yani onar yıllık kabul ederseniz kuşakları, kendinizden önce kaç tane 10 yılı yaşamış adamla belki 60 seneye kadar öncesine uzanan bir kuşağın tanığısınız demektir. Bu biri diğeri içerisinde kilitlenen uygulamaların zincirleme Süreçte bir aktarıldığı bir sıkı bağlantı oluşturur. Dolayısıyla sadece bu rivayet, bazıları sanıyor ki hadiste baktık namaz böyle diye geçiyor. Tamam hemen bugün 5 vakit namaz başlayalım dedik sanıyor. Öyle bir şey olmadı. Kalktık kılıyorlardı zaten. Babamız da kalktığında kılıyordu. Bunun bir miladı yok Resulullah'tan ayrı. Geri gittiğiniz zaman yani bid'atların o yüzden miladı olur. Mesela kandillerle ilgili değil mi? Geri gidiyorsunuz, aa hiç kandil yok. Yani bütün sünneti okuyorsunuz, hiç sahabenin kandil kutladıklarını görmüyorsunuz. Allah Allah diyorsunuz. Nerede çıktı? Gidip miladını buluyorsunuz. Nerede çıkmış? Çünkü çıktığı yerde etrafta ajitasyon oluşturuyor. Bu ne ya falan diyenler oluyor. Burun kıvıranlar oluyor. Bunlar bir diğerleriyle çatışıyorlar, yazışıyorlar, reddiye yazıyorlar. Bir şey böyle yapıp da etrafta herkesin boyun eğdiği, hiç kimsenin ses çıkarmadığı bir farklılık düşünebilir misiniz? Bugün akşamı 2 kılmaya başlayın mesela. Etrafınızda ne oldu, niye 3'tü 2 oldu falan bir sürü sorunlar oluşur. Ve kaldı ki bu değişimi, yani din ve dini hayat değişti diyenlerin bunu siyasetle ilişkilendirmesi de çok anlamsız. Çünkü siyasilerin dini hayatla değil, siyasi stratejilerle ilgileri ağırlıklıdır ve buna yönelik hadislere odaklanmışlardır. Mesela bu türden hadisler. Ömer mi üstündür, Ebu Bekir mi üstündür? Hilafet nasıldır, biat nasıl gerekir, tabiyet nasıl olmalıdır? Bu konudaki hadislerde dibine kadar kuşkuyla yaklaşmak, ihtiyatla yaklaşmak hakkımız. Ama hiçbir dikte rejimi akşamı 2'ye düşüreyim, namazlar 3'ken 5'e çıkarayım, bunlarla uğraşması kendi aleyhinedir. Bugünküler bile kalkıp bunlarla uğraşmak yerine sahiplenmeyi, bakın namazlarınızı kılıyorsunuz, bakın ibadetlerinizi ne güzel yapıyorsunuz deyip kendi saltanatına halkın dokunmaması için bunları gard olarak kullanır. Her rejim böyledir. Dolayısıyla bizim Resulullah'tan gelen dini hayatla ilgili hadislerin, bu tür malumatın, namazla, oruçla, niyazla, bunların işte Emevilerle şunlarla kaldırıp alt üst edildiğini, pratikteki uygulamanın da halk da böyle şey gibi hiç umursamadılar. Değiştir, neyi değiştiriyorsan değiştir. 3 mü 5 koydun, bu ne yazıldı ne çizildi, itiraz eden de olmadı. Öyle sessiz, hızlı bir dönüşüm, değişim. Dolayısıyla elimizde hiçbir Resulullah'ın dini hayatıyla ilgili malumat kalmadı şeklinde yaklaşım afakidir, hayalidir.
Hocam avam için müttefakun aleyh biraz daha sıhhatli midir diyor.
Yani kabaca yaklaşacak olursak hadise uzaktan, hadis biliminin neticelerini kullanmak üzere. O zaman ilk sıradaki hadisler, en sağlıklı hadisler Buhari ve Müslim'in müştereken rivayet ettikleri, yani her iki kitapta da bulunan. Bunların sayısı 1900 kadardır. Muttefakun aleyh markası diyelim, bunları da vardır. Bundan aşağı geldiğinizde sadece Buhari'de olup Müslim'de olmayanlar ikinci sırayı işgal eder. Yani uzaktan uzağa ben bir hadisi kabaca bileyim değerini demek istiyorsanız bu iyi bir ölçüdür. Muttefakun aleyh bir hadisse çok ciddi bir isnat ağına sahip olduğunu Düşünebilirsiniz incelediğinizde, yani sizi reddetmesi sizi çok zorlayacak bir isnatla karşı karşıyasınız demektir. Çok yaygın insanlar biri diğerinden biri birini doğrular bir biçimde aktarıyorlar demektir. Sadece Buhari'de var, Müslim'de yok ise bu ikinci düzeydeki hadis bir derece düşürürsünüz kafanızda. Hala sahihtir ama bir öncekinin kuvvetinde değil. Tersi Müslim'de var ama Buhari'de yoksa biraz daha indirirsiniz aşağınızda, kafanızda. Yine hala sahih bir hadistir ama ilk ikisinin kuvvetinde değil. Buranın altına kalan hadisleri ben elek altı hadisler diyorum. Buralarda da sahih hadisler vardır. Ama hiçbir zaman bu ilk üçündeki hadislerin gücünde ve kuvvetinde değildir. Bu çok kaba bir yaklaşımdır, uzaktan uzağa ama bir o kadar da basit ve işe yarar. Kolayca tetkik edildiği için. Bunun daha bir aşağı versiyonu Kütüb-ü Sitte'dir. Kütüb-ü Sitte'nin dışına kalıyorsa artık elek altı değil de bu onun da altında bir yerlerdir yani. Bayağı bir ciddi ciddi yaralı bereli bir hadistir. Zor bir olasılıktır oradan güçlü bir şeyin veya iyi bir şeyin çıkması.
Şunu diyemezler değil mi hocam? Buhari Müslim görmemiştir bu hadisi. Görseydi hadis sahih diyebilirdi falan.
Hayır. Hayır. O çok zorlama bir ihtimal olur. Tersine o oradaki ravilerle ilgili Buhari ve Müslim kendi rical kitaplarında konuşmuşlardır bile ayrıca. Bu adam zayıf, bunu özellikle almadım, şu şundan ötürü şunu almadım diye. Bu hadisimizi nasıl arayalım? Ben bir yandan da öğrencilerime programı böyle kullanacaksınız diye buraya göndereceğim için bu hadisi nasıl arayalım? Şu son okuduğumuz hadisi. İnsanların sana en sevimlisi kim? Eyyun nasi ehabbe ileyke. Burada sanki eyyun en dikkat çeken ifade bu gibi. Eyyun nasi ehabbu ileyke. Arasın böyle.
Kaç kitap içinde bakıyor hocam? Çok.
Bu hadis namına ne kadar kitap varsa hepsine bakıyor. Binlerce yani. Biz aslında topu topu 6-7 tanesiyle ilgileniyoruz esasında ama o tarıyor. Şuradan taramayı sınırlamak mümkün. Yani şu şu kitaplarda ara, beni fazla bekletme demek de mümkün. 69 yerde çıktı. Buhari'de varmış.
İlk Buhari mi veriyor hocam?
Evet, o sırayla veriyor. Çıkarsa ilk Buhari'yi veriyor. Bu bizim okuduğumuz hadisin neredeyse aynısı gözüküyor. Ravilerimiz aynı mı?
4100 dedi.
Hocam İbn-i Hibban Buhari'de geçiyor diyor muydu?
Osman bin
Bir baktık dedi.
Evet, geçiyor demiş.
biz onu diyoruz burada dipnotta biz dedik.
4100.
Evet, Buhari'de geçiyor dedik. Numara olarak ne dedik biz?
4100.
4100 dedik. Hangisini bulduk? 4100'ü. O zaman şuna bakalım. 4035, 4358.
Demek ki bu baskıları farklı bir numara baskı kullanıyor. Çünkü Buhari'nin baskısından baskısına numaralar değişiyor. Şimdi bu hadisi neyine bakacağız? İsnatlarına bak. Başka nerelerde var? Buhari'de var, Müslim'de var. Tirmizi, demek ki muttefakun aleyh bir hadis. Bakın Müslim'de de var. Müslim'deki rivayetinde de. Müslim'deki rivayeti şöyle, ona sordum. Kim insanların sana en sevimlisi? Dedi ki Ayşe. Dedim ki erkeklerden, dedi ki babası. Dedim ki sonra kim? Sonra Ömer dedi. Sonra da bazı isimler saydı deyip noktayı koymuş orada. Müslim'deki rivayeti böyle. Tirmizi'de var, İbn-i Mace'de var, Ahmet bin Hanbel'de var, İbn-i Hibban'da var. Böyle gidiyor.
Hocam
Yani hadis olabildiğince iyi bir şeyde gözüküyor. Efendim buyurun efendim.
ravi sıralamasını da bir kontrol edelim. Ne hale
Ravi sıralamasına peki bakalım ravilerine. İsterseniz ravilerine birazdan ağaçtan bakalım.
Evet.
Ağaçtan daha rahat olur. Şimdi Amr bin As'tan Ebu Osman en-Nehdi rivayet etmiş. Ebu Osman en-Nehdi'den Halid el-Havza rivayet etmiş. Bunlar bizim ravilerimiz değil mi? Evet. Halid'den iki kişi rivayet etmiş. Biri Abdülaziz bin el-Muhtar, diğeri Halid bin Abdullah. Ondan sonra El-Mualla bin Esed buradan aşağıya rivayet etmiş. Ondan Muhammed bin İsmail ve Buhari. Burada da Halid bin Abdullah, İshak bin Şahin, Muhammed bin İsmail yani Buhari. Hadisin şeyi bu lafızlarla, aynen bu ifadelerle rivayet şeyi böyle.
Buhari iki koldan mı yakalamış bunu?
Her ikisinde de Buhari'de varmış, evet. Şimdi
Bizim Halit de ayrıldı ama hocam. Vehbin Vakiye'de ayrıldı bizim.
bir saniye şuradan şeyi seçelim. Bizim isnadı göremedik ve bizim şeyi de göremedik.
Aşağıda İbn vardı hocam.
Bir saniye şuradan o İbn Hibban'ı orada da vermesi lazım. Şeyin içerisinde de vermesi lazım. Ben sınırlı göster dedim herhalde. Şuradan tehriciyle birlikte göster dediğimizde gelmesi lazım. Yukarıda Amr bin As var gördüğünüz gibi. Bu ağacın sistemi şu.
İlk oradan.
Bu diğerlerinde denden koyuyor böyle. Dikkat ederseniz burada Amr bin As gözüküyor hep yukarıda. Amr bin As, Amr bin As'tan kim rivayet etmiş? Kays bin Ebi Hazim. Başka rivayet eden var mı diye ileri doğru şey yapıyorum.
Ebu Osman.
Amr bin As'tan başka, yani Kays bin Hazim'den başka yok. Aşağıda var mı?
Amr bin As'tan. Evet, Amr bin As'tan Ebu Osman da rivayet etmiş. Sığmadığı için aşağı taşıyor onu. Dolayısıyla Amr bin As, yani olayı Resulullah'a soran sahabiden şu anda gördüğümüz kadarıyla iki ravimiz var. Üçüncüsü var mı diye bakacağım. Amr bin As, Ebu Osman. Yok. Üçüncüsü yok. Amr bin As'tan bu olayı bize aktaran iki kişi var. Birisi Kays bin Ebi Hazim, diğerisi de Ebu Osman en-Nehdi. Bizimki hangisiyle geliyor? Ebu Osman en-Nehdi ile geliyor. Şimdi Kays bin Hazim'den dediğimiz zaman İsmail bin Ebi Halid rivayet etmiş. Bir de şu okun devam ettiği yerde kim rivayet etmiş? İsmail bin Ebi Halid de rivayet etmiş aynı kişiden. Ondan Veki' bin el-Cerrah, Veki' bin el-Cerrah'tan yine İsmail bin Halid'den Yahya bin Zekeriya, yine aynı kişiden Ali bin Mishar, yine aynı kişiden Yahya bin Said, yine aynı kişiden Abdullah bin Mübarek, yine aynı kişiden Hammad bin Usama, yine aynı kişiden Zaide bin Kudama, yine aynı kişiden Muhammed bin Ubeyd. Tabi benzer şekilde aşağıda da diğer kanal da kendi içerisinde ilerliyor. Dikkat ederseniz aşağı doğru indikçe hadis rivayet sistemi kendi şeyini dallandırıp budaklandırıyor, çoğalıyor. Çünkü öğrenci sayısı artıyor, bu işe rağbet edenlerin sayısı artıyor. Yukarıda daha primer, daha sade bir durum söz konusu. Renkler gördüğünüz gibi değişik olabiliyor farklı tariklerde. Ama şu adamın şunun renginin böyle olması bu kendisine kadar uzanan ve şu kolu yıpratır. Yani bütün yukarıdan o her tarafa sıçramaz. Sadece o kendi bulunduğu kanalı, kendisinden sonraki olan tarafı, mesela şu kitaptaki hadisi şey yapar. Bu isnadıyla birlikte.
Onu da nasıl yan tarafa bakarak mı görmüşler hocam? Bunun Buhari'de olması
Şimdi mesela Esed bin Musa'dan bu rivayet ediyor. Ancak Esed bin Musa'nın rivayet ettiği kişiden başka rivayet eden nice insan var. Dolayısıyla onun oradaki zayıflığı bir şeye zarar vermiyor.
ortaya çıkıyor yani.
Aşağıda bize gelen rivayetin şeyi, diğer rivayet kalıbıyla bizim kalıp arasındaki farkı da görebiliriz. Mesela Amr bin As, Kays bin Ebi Hazim'den gelen hadisi görelim. Yani esas diğer ana koldan, Amr bin As'tan rivayet eden diğer kişiden gelen koldaki rivayetin şeyine bakalım. Diyor ki, Enne Amr ibn el-As kâle li'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Amr bin As, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme hîne raca'a min gazveti zâtis selasil. Zat-ı Selasil gazvesinden döndüğünde, bizde de döndüğünde ifadesi bizde açık değildir. Demiş ki, kâle ya Resulallah men ahabbun nâsi ileyk.
İnsanların sana sevimlisi hangisi? Kâle Aişetu demiş ki Ayşe. Kâle demiş ki innema akulu miner ricali, ben erkeklerden demek istiyorum. Bizde ise sadece miner ricali erkeklerden gibi bir kısa ifadeydi. Kâle ebuha demiş ki babası. Dikkat ederseniz kalan kısmı Hazreti Ömer falan yok. Yani Amr bin As'ın gelen diğer tarikinde en azından şu işaretlediğim kadarıyla. Burada her tıkladığımız koldan gelen hadisi yukarıda görmek mümkün. Burayı tıklayınca ifade bir miktar değişti. Burayı tıklayınca yani Sünneli Ebu Bekir'deki ifadesi İnnemâ a'ni miner rical, ben erkeklerden kastediyorum şeklinde değişti. Müstedreke baktığımızda yine senet bir miktar değişti. Çok ciddi bir değişiklik yok. Müstedrek'in diğer rivayetinde fazla bir değişiklik yok. Fevaid'deki hali. Evet, bu şöyle oluyor. Yani yukarıdaki o iki damar, sahabiden ayrılan iki damarda esas cümle kalıbı orada farklılaşıyor. Bu koldakilerin hepsi birbirine benziyor az çok böyle. Bu koldakilerin de birbirine az çok benziyor. Ayrılma ne kadar yukarıdan olursa şey farkı da, cümle kalıpları farkı da o kadar biri diğerinden ayrışıyor. Çünkü rivayetin ilk dönemi hafızadan geçen dönem. Yani sahabenin aktardığı hafızasından, bunu yazdığı çizdiği yok. Sahabeden aktarılan kimse, aktaran kimseler de bunları hafızalarıyla aktardılar. Yazıp çizme ağırlıklı olarak yok. Tabi bir sonraki yahut ondan sonraki tabakada şöyle böyle ilk yüzyılı devirdikten sonra veya ilk yüzyılın sonlarına doğru 70'lerden 80'lerden sonra artık yazmaya başlayanlar, bunu oturtmuş bir şekilde devam ettirenler, kayıtlarını tutanlar. Dolayısıyla da yazıya geçtikten sonra belli bir fix, belli bir stabilite kazanmış. O da cümle kalıpları artık oturmuş görüyorsunuz. Aşağıdaki farklılıklarda neredeyse hiç farklılık bulamazsınız. Yani daha aşağıdaki ayrışmalarda biri diğerinden fark hemen hemen hiç göze çarpmaz. Vaktimiz doldu. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin.